Arkadaşlar merhaba. Şimdi burada basit bir işlem anlatacağız size. Şimdi aracımız farı yanmıyor diye bir elektrikçiye gitmiş. Far ampulü patlatmış. Far ampulü değiştirmişler. Ertesi günde bize geldi. Farlarım yanıyor ama önümü göstermiyor diye. Bununla ilgili size bir şey paylaşacağız şimdi. Ahmet, farları bir yakar mısın? Şu şekilde sol farımızın yandığını bariz bir şekilde görüyoruz. Sağ farımıza geldiğimizde far ampulü yanıyor ama ışık yok. Mum gibi gösteriyor. Yani dolayısıyla ampulü değiştirmişler fakat ampulü yerine takmayınca aynı aradaki farkı size göstermek istedik. Ne hale geliyor. Bir de şu şekilde bakacaksınız değil mi? Yani şöyle dön. Farı göster. Ampulü değiştirdiğimizde düzgün ışık alabilmek için bakın. Şunu görebiliyor musunuz? Ampul bu şekilde yanması lazım. Yerine oturduğu zaman hareket bu. Şimdi sağ fara geliyoruz. Farımız yanıyor. Çizgimiz yok. Dolayısıyla mum gibi yanıyor. Önümüzü aydınlatmıyor. Şimdi bu far ampulünü normale çeviriyoruz.
Bunda çizgi var yani abi. Bakayım.
Bakın sol farla aynen olması gereken bu.
Aynen var.
Ampulü yerimize oturtturmazsak, takmazsak yanıyor ama mum gibi yanıyor.
Tamam abi.
Önümüzü göstermiyor. Duvarda da zaten gözüküyor. Aradaki farkı görebilirsiniz. Şimdi far ampulümüzü yerine alacağız. Ondan sonra tekrar beraber bakacağız.
3.
Evet arkadaşlar, kısa bir süresini beklettik. Şimdi ampulümüzü yerine aldık. Farımızı taktık. Şimdi yakalım. Sizle beraber biz de görelim. Ahmet, yakar mısın farları? Bakın aradaki fark. Demin nasıl yanıyordu, şimdi yanıyor. Küçük bir hata yüzünden far ampulü değiştiriyoruz ama önümüzü göremiyoruz. Aradaki hatları tekrar görelim. Olması gereken sağ fara geldiğimizde yerine oturdu. Şu anda önümüzü görebiliriz artık. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Tamam, kapat.